How'd you get so far away? How'd you get so
Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir envanter videosu ile beraberiz. Bugün Burak'ın hesabındayız. Bakalım nasıl bir hesap bizi bekliyor. Oyundaki ismi Dani olması lazım. Aynen öyle. Ee, Nakite on altı J T yok. Ee, K P S on beş bin sekiz yüz kırk. iki milyon iki yüz kırk dört binde altını var gördüğünüz gibi. Şöyle bir de profilden bakalım. Ateşle Türkiye klanında sanırım. Ateşle Türkiye V T. Şöyle hızlıca profilden giriyoruz. Legend'ın süresi uçuk gördüğüm kadarıyla ve tüm slotları açık. Şu an ilk dikkatimi çeken şey o oldu. Ee, birinci silah bölümünden başlayalım. Legend'lar en üstte abi gördüğünüz gibi. Bayağı bir Legend'ı var. Hatta her çeşit Legend'ı var. Sonra Zaitsev A R M P beş yılbaşı el vericisi geliyor. Zaitsev Ultimate Plus. Bu arada bu arkadaşın başka bir hesabı vardı ama onu satıp yeni bir hesap almış ya da dizmiş, tam bilmiyorum. Şöyle gösterelim. Yani eğer kendisi dizdiyse kısa sürede iyi dizmiş. Satın da almış olabilir. Tam bir bilgim yok ya da daha önce kullandığı hesaplardan biri de olabilir. O G tabancası, Magnum, G ve normal, e, kar kamuflajı var. Kukrisi var, K H T K alsancağı var, her şeyi var. Çıkartması bile varmış ama çıkartma takamıyor sanırım. Kullandığı silahlar uygun değil. Güç slotlarından garip bir şekilde hiçbiri açık değil sanırım. Orası şaşırttı beni. Askeri çantası var, steampunk çantası var, insan S G dövmesi var. Vampir kurt pençesi, kara pençe var. Kurt oynadığını ben pek sanmıyorum şöyle bir bakınca. E, duvar koşu, özel kurt yeteneği, enerjik yardım paketleri var. Karakter olarak askeri karakteri kullanıyor. Zaten iki yüz günün üzerinde iki tane askeri karakteri var. Ekipman var ama kullanmıyor. Çünkü ekipman kullanacak karakteri yok şu an. E, kutuları var gördüğünüz gibi. Pençe kutusu yüz seksen iki adetmiş. Karakter kutusu iki var. Güzel. Pençe kutusundan ben O G çıkarmaya çalışacağım bu arada bu hesapta belli oldu. Anahtarı var. Kasları falan her şeyi mevcut. Otomatik şarjör slotunun da hepsi mi açık yoksa dört, dördü de açık gençler. Normal slot hiç almamış sanırım. Sonradan yok, normal slot da almış. Otomatik şarjör slotu da var. altmış üç sayfada hediye kutusunu görüyoruz. Şöyle bir bakalım. Evet, e, burada Ultimate kutusu falan açmış. Şöyle devam edelim. Herhangi bir O G eşyası şu an gözüme çarpmadı. Sanırım O G eşyası yok. Ama hediye kutusunda yine kullanılabilir çok eşya var. Aa, bir de silinecekler varmış. Burası üzücü. Evet gençler, hesap böyle, umarım beğenirsiniz. Sizler de envanter videosunu çekmemi istiyorsanız Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bir başka envanter videosunda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.